Başladı.
Evet. Nasıl, güzel görünüyor mu?
Evet, güzel görünüyor.
İstersen ışığı yak.
Kayıttasın. İyi.
Işığı yak kanka. Görünüyor mu?
Dur. Ha, yaktık.
Ha. Evet arkadaşlar. 3 sene önce yapmış olduğum tente açıp kapatma aparatını sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu pek şey etmedi diyelim. Tutmadı video olarak ama inşallah siz paylaşacaksınız ve bu video 1 milyon izlenecek. Şimdi arkadaşlar bunun serüveni de şu normalde kolludur. Zeki yaklaş kanka. Bu benim Hanzo derim. Şey var, aslan parçası İbrahim şey. İbrahim'e ne diyorduk biz?
Avarel.
Avarel değil. Rambo İbrahim.
Rambo. Rambo.
Şu anda kas yapmaya başlamış. Bir gün geldi, bunda kapatmak için yarışıyorduk. Kırıldı kol. Kol kırılınca bize de imkan doğdu. Dedim ben bunun başına bir şey ayarlayayım. Şarjlı matkaplar atıp kapatayım bunları. O zaman da gel kanka bu matkaba elektrikli bak şunu. Bunu o boruya takıp bundan yapıyordu. Ama kablolarla uğraşıyordum ve bu motor zorlanıyordu ama açıp kapatıyordu. Sonra Fatih Usta rahat durmadı tabi. Dedi ki buna başka bir şey uydurmam lazım.
Başka bir çözüm.
Ondan sonra geldim. O arada bir ispiralım yandı. Tam da istediğim diyelim aletler, malzeme elime geldi. Yanan ispiralım. Bak kanka yaklaş. Bu da avuç ispiral. Bu ufak avuç taşlama ispiralı. Bunda diyelim ki şurada ufak bir dişli var. Büyük dişliyi çevirerek bunu çok rahat açıp kapatıyor.
Evet.
Sıkıntı yok. Bir tane şuraya bir kol. Hep bunlar eleme. Biraz yamuk ama önemli olan çalışması. Bir tanesi bozuldu. O ilk yaptığım bir sene sonra bozuldu. Sonra bunu yaptım. Bu da şu anda sorunsuz çalışıyor.
Çalışıyor.
Şu içeride bir dişli var. Ufak dişli. O çıkıyordu. Onu da kaynakla vurdum ve sorunsuz çalışıyor. Şimdi alttan beğenmeyi, abone olmayı ve videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. İzliyorsunuz. Abone olmak yok, paylaşmak yok. Ve 5000 abonede bir bisiklet hediye edeceğiz inşallah.
İnşallah.
Şimdi gelelim o müthiş icadımıza. Şu matkabı da özel, ufak matkaplar olmuyor. Bu güçlü matkap.
Tenteyi de göstereyim ama çalıştırırken.
Evet, onu da göstereceğim. Bunu da özel olarak ayarladım ve en sonunda bunu böyle pratik şekilde yapmayı başardım. Şurayı bile bakın. Şura matkabın buraya bir uç kaynattım. Bak bunlar hep eleme. Gayet basit takıyorum. Çıkarıyorum. Evet, şimdi başlıyoruz.
Sen önde.
Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım kaç dakikada bu tenteleri kapatacağız.
Şu yavaş moda alıyoruz.
Tamam.
Evet.
Evet.
Yorulmak yok. Görüyorsunuz. Fatih Usta tek elle aklını kullanarak bu işi çözüme ulaştırmıştır.
Evet. Gerçekten öyle başkan.
Evet.
Bak kapandı.
Görüyorsunuz. Burayı çek bak. Bak burayı çek. Bak.
Evet.
Kaç dakika? Evet.
Başkan 15 saniye olmamıştır.
Sonra şunu çevirip alıyoruz arkadaşlar.
Öbür tarafa geçiyoruz.
Baba, teknoloji bizi, Türkiye'yi teknoloji kurtaracak. Ve bizim gibi mucit kafası çalışan adamlar, ayağı çalışanlara milyon dolarlar veriyorlar. Kafası çalışanlara da bir kuruşu reva görmüyorlar. Bana imkan versin devlet, 5 senede bu devleti uçururum.
Evet.
Birinci sıraya sokarım teknolojide.
Başkan sende o kapasite var.
Baba yaparım bunu.
Evet. İnanıyorum.
Bak bizim en az, yani sayısını bilmiyorum ama 40 bin tane sanayi sitemiz var. Ufak büyük. Onlarla yapamayacağımız iş yok.
Gerçekten güzel mucit.
Evet görüyorsunuz. Ne kol yoruluyor ne bir şey. Baba oynuyoruz. Şu bizim yanında da aynı tente var. Bakın görüyorsunuz adamlar kapatamıyor bile.
Hı hı. Evet.
Bunu niye biz böyle yapıyoruz? Çok rüzgar oldu mu uçuruyor tenteyi. Bugün şu tente, iki tane tente 10 liraya geçmiş.
Evet.
Ve benim kardeşim bana dedi ki bu tenteleri falan o yaptırmış. Allah razı olsun.
Hı hı.
Ya öyle yapma dedi. Şimdi o nasıl diyeyim? Biz yenilikçi, o gelenekçi. Yani kollu olsun istiyor.
Hı.
Ama biz de diyoruz ki bozulursa ne yapalım? Ama bozulmadı Allah'a şükür. İnşallah da bozulmaz. Sorunsuz 4-5 senedir kullanıyorum.
Bozulmaz ya.
Kendisi de aşağıki dükkanda habire çeviriyor. Demiyor ki Fatih Usta bize bir tente aparatı götürsem oraya yapsam kızacak.
<laughs>
O yüzden hiç ellemiyorum. Ama belki inadını yener der ki Fatih Usta biz de bir aparat bize de yap derse düşünürüz. Şimdi demek istedim biz yenilikçiyiz.
Evet.
Onlar gelenekçi. İnşallah yenilikçiler galip çıkar diyoruz. Ve sizi Allah'a emanet ediyorum.
İnşallah diyoruz.
Evet kanka, beğendin mi sen?
Beğendim. Gayet güzel.
Bir de eziyeti çeksen var ya dersin ki baba bu nedir ya?
Başarılı. Evet. Doğru.
Bu ne rahat.
Her gün her gün her gün.
Gelip benden makine istiyorlar, vermiyorum.
Doğru.
Dedi ki bana da bir tane yap, yapamam. Bir dünya işim var.
Evet.
Ve 2-3 tane de YouTube'dan dediler bize de yap ama nasıl yapacağım? O var, makinası var vesaire.
İmkan olacak. Evet.
Ama illa da isteyen arkadaş varsa görüşür. Dediğim parayı yatırır, hemen ayarlar, postalarız ona.
Tabii. Aynen öyle.
Ama her isteyen de para vermiyor. Sadece yap diyor baba.
Ama öyle olmuyor.
Ama parayı vereceksin ki yapalım da bedava gelmiyor malzeme.
Kolay bir şey değil. Evet. Aynen öyle.
Ama 10 numara, aynı zamanda matkabı olacak. Vida mida işlerini de yapar. Her şey süper.
Tabii.
Çok sardı. Bir daha açıp kapatayım mı?
İstediğin aç kapat.
Kapatalım. Dur o tarafa açıp kapatalım. Baba iş kolay olduğu zaman zevk alıyoruz ya.
Şuradan çekeyim hemen. Tabii. Açtığın zaman açması da daha rahat.
Evet. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Evet. Gerçekten çok rahatlık. Yani.
Kafaya çalıştırdım mı her şey olur.
Evet. Gerçekten öyle.
Baba biz yanlış yerde doğmuşuz. Yanlış yerde. Ben Avrupa'da olsaydım var ya benim heykelimi dikerlerdi.
Evet doğru başkanım. Haklısın.
Ama burada kimin heykelini dikiyorlar? Topçuların. Devam etsinler.
<laughs>
Biz ne zaman ki bilim insanların heykelini dikeriz o zaman düze çıkarız. Biz ne zaman ki hak hukuka riayet ederiz, adaleti çiğnemeyiz o zaman düze çıkarız. Hepimiz insanız.
Evet.
Evet baba görüyorsun.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna böyle geldik.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenip paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Zeki kardeşim sen de çekelim. Uğraştın. Kanalımıza vermiş olduğun hizmetten dolayı sana teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim başkanım.
Kamera işini de yapıyorsun diye umuyorum. Bazıları çok sallıyor.
Yani elimizden geldiği kadar başkanım.
Eğer video tutarsa bak sana inan ki eğer 100 bin lira kazanırsak 10 milyon izlerse sen 1000 lira vereceğim sana.
Başkanım bizim burada önemli olan para değil, önemli olan milletin görüp hizmetten yararlanması.
Ya şimdi videoya çıkarsın diye parayı seviyorsun biliyorum.
Yok, sevmiyoruz.
Parayı tutuyorsun biliyorum. 1000 lira göreceğim seni.
<laughs>
Bak herkes bu kıyamı da unutma.
Olsun, olsun başkanım.
Bir de seni de çekeyim kanka.
Yok, beni sonra çekersin başkanım.
Çekeyim seni.
Yok yok.
Ya etme be.
Kameralara çıkmayı sevmiyorum <laughs> başkanım.
O zaman bir güzel söz et de.
Güzel söz dediğim gibi güzel bir icat. Yani bence insanların faydalanması gereken bir şey bence bu.
Ya işte biz de malzemeyi yapabiliyoruz ama pazarlama işine gücümüz yetmiyor.
Yani
Biz iş mi yapalım, onu mu yapalım?
evet.
Bak o bile bir pazardır yani, bir uğraştır.
Bence tabii canım. Güzel bir şey. Uğraştır.
Yani yapılabilir, satılabilir ama ben yapamam onu.
Emektir yani. Tabii. Ya o
Ama böyle çok tentesi olan arkadaşlara da yardımcı olmaya çalışırım. Bu sistemi ben tamamen kendim yaptım yani.
evet başkanım. Son sözlerini ekleyelim.
Evet, Allah'a emanet olun. Yani inşallah ileride ülkemiz adına diyorum, adaletli, liyakatli insanların yönetmiş olduğu bir ülke umuyorum, dua ediyorum. Biz belki göremeyeceğiz. Bakalım, inşallah görürüz.
Tamamdır.
Allah'a emanet.